Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle Demir ne açıyoruz?
Piyano.
Evet arkadaşlar, marka Yamaha piyano açıyoruz. N P on iki beyaz yani white. Arkadaşlar bu dünyada ilk kez açılıyor mu? Türkiye'de mi? Türkiye'de ilk kez açıyor bu YouTuber'da. İlk kez gösteriyor şimdi. Şöyle açıyorum. Oo. Arkadaşlar şu anda biz de açmadık, bandı çözdük sadece. Kötü. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu anda.
Aa, çıkamıyorum.
Aa, tuşlarını buldum. Tuşları burada. Böyle açam. Alamadım. Nasıl alacağım ya bunu?
İşte.
Arkadaşlar ilk önce ben şunu alayım. Bu şey galiba. Bu em, kitapçık tutma. Bu da kitabı galiba. Evet. Kitabı.
Arkadaşlar beni görmüyorsunuz.
Ay Allah. Demir kutu düşecek. Koyayım şunu. Ondan sonra başka neler var ben çıkaramıyorum.
Arkadaşlar
Burada da mı var bir şey?
bir dakika şunu şunu da alayım.
Şöyle şöyle şöyle. Aa, bu da ne?
Bir dakika.
Bu da ne? Bantlı küçük kutu.
Ben bu küçük. Aa, şunları çıkartamıyorum arkadaşlar.
Ben bak. Arkadaşlar buldum. Babam da orada yardım ediyor arkadaşlar.
Çok çok uzun video olacak galiba.
Oo, bu da şarj aleti. Bağlama aleti galiba. Şarj aleti. Bunu da böyle koyuyorum.
Kutu da daha da sıkıştırmış ya.
Oo! Ama açıldı.
Tamam.
Aa, dur Demir, piyano düştü. Ah.
Şöyle düşer mi galiba?
Dur, düştü.
Düştü mü? Kırılacak arkadaşlar.
Kırılmaz.
Piyano düştü. Aa, bu bana lazım.
Bu, bu sana lazım mı?
Evet, kutunun içine gireceğim.
Burası tuşlarını buldum.
Kutunun içerine girecek.
Evet arkadaşlar tuşlarını buldum. Ding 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 ding. Bakın arkadaşlar tuşları burada.
Değil mi?
Açıyorum.
Arkadaşlar ben bunun içine girdim.
Piyano açıldı. Yumurta pişti gibi.
Oo. Ay çok heyecanlıyım ya. Bir çalayım şunu.
Evet arkadaşlar çok iyi. Bakın arkadaşlar tuşları şu anda çalışmıyor ama.
Arkadaşlar çok güzel bir.
Şöyle açayım bulunmam kabloyu bir.
Hani onlar da tutma ya. Ay bir Ben şunları göster, şunları.
Arkadaşlar çok güzel. Şuraları kırmızı. Arkadaşlar şunlar ha.
Şunları göster.
Arkadaşlar şu şu kitap koyma yeri. Ben hemen kitabı koyma yerini açıyorum ve makasla keseyim veya böyle.
Aa, burada ses çıkartıyoruz işte.
Arkadaşlar ben şu anda çok heyecanlıyım valla. İlk kez açılıyor.
Şey, hiç video çekilmemiş.
Ben de içini kapatabileceğim ve gidebileceğim.
Evet arkadaşlar takalım bunu. Anne.
Kapatamam. Ben bunun içine gireceğim.
Evet arkadaşlar taktım. Kitabı nerede? Kitapçık.
<laughs> Beni göster anne.
Arkadaşlar bunu da açıyorum. Bakın. Şöyle şuraya kitap koyacaksınız.
Anne beni göster.
Bunun büyüğünde benim ım, halamda vardı arkadaşlar. Büyüğünde ben böyle em, Jingle Bells'in bir parçasını çalabiliyordum. Aa arkadaşlar kitap çıktı. Evet arkadaşlar kitapçık. Şöyle açıyorsunuz arkadaşlarım, buradan öğretiyor.
Yummy.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Tersten do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ve açıyor arkadaşlar, böyle ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buna basınca başlıyor bakalım. Şöyle basıyorum. Bir tek mi var?
Anne çok güzel.
Hoparlörü de şurada arkadaşlar. Ha, sesini açmayı unutmuşuz. Hele sesini açıyoruz. Arkadaşlar şuradan hoparlör var. İki tane da. Dur Demir. Bir dakika. Şu bir tane. Bir dakika. Şu. Bir dakika. Arkadaşlar.